Pompalı saldırının adresi İstanbul Maltepe. İşlettiği berber dükkanını kayınbiraderine devreden zanlı verecek anlaşmazlığı çıkınca eski iş yerine kurşun yağdırdı. Hasar meydana gelen dükkanda kimse yoktu. Bu sayede de yaralanan olmadı. O anlar cep telefonu kameralarına yansıdı.
Alacak verecek meselesi yüzünden öfkelendi, pompalı tüfekle gelip devrettiği berber dükkanına kurşun yağdırdı.
Abi yapma. Benim adım Orhan Karakaya.
İstanbul Maltepe'de berber dükkanı işleten Orhan Karakaya bir süre önce dükkanını kayınbiraderine devretti. Ancak ikili arasında iddiaya göre alacak verecek meselesi yüzünden bir süredir anlaşmazlık vardı.
Abi yapma. Benim adım Orhan Karakaya.
Olayın olduğu gece devrettiği berber dükkanına geldi. Yanında biri kadın, iki kişi daha vardı. Öfkeden gözü dönen Orhan Karakaya'ya engel olma çabaları sonuçsuz kaldı. Öfkeli adam elindeki pompalı tüfeği camlara doğrulttu, peş peşe tetiğe bastı.
Yine bir isabet alan nokta. Tabii görünmesin diye bunların önü şu anda kapatılmış. Kapılarda keza aynı şekilde saçmaların, pompalı tüfeğin ateşlenerek buraların yaralandığını görüyoruz. Tabii hasar sadece dışarıda değil, içeriye baktığımız zaman da hemen içeri girdiğimiz zaman pompalı tüfekten sıçrayan o saçmaların içerideki aynaya gelip yaklaşık 12-13 noktadan burada iz bıraktığını, hasar bıraktığını görebiliyoruz.
Yaşananlar sonrasında dükkanda maddi hasar meydana geldi. Saldırı sonrasında kayıplara karışan saldırgansa kısa süre sonra polislerce yakalandı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan Karakaya adliyeye sevk edildi.
Abi yapma. Benim adım Orhan Karakaya.